Demek son anda kurtuldunuz ha?
Sonra İlayda bizi yakalayacak diye ödüm çok koptu.
Nana, seni kurtarmaya ben de çok gelmek istedim. Ama Kulina izin vermedi.
Uy, bunu düşünmüş olman bile yeter canım içi. Bademim benim.
Ya ben ya ben.
Ay sen benim fındık kurdumsun, çitlenbiyimsin. Isırırım yanaklarını.
Çok şükür sağ salim bu işten de kurtulduk. Hı hı. Hakan gelmeden hepiniz evdesiniz ya. Ölsem de gam yemem.
Yağmur, bu gece yattığın yeri beğenirsin artık ha?
Çok mu soğuktu buzlar ülkesi?
Canım.
Hem de nasıl?
Ya Kulina, oraya gidemiyorum. Bari saklı adaya götür beni ne olur.
Bakarız.
Yaşasın.
Hmm.
Ah, bak sen. Kimler buradaymış? Sen nereden çıktın? Hakan'ın kokusunu mu aldın?
Şaka gibi değil mi anneciğim?
Hakan'ın kokusunu almadım. İşlerimi bitirdim ve geri geldim.
Sen vallahi pek uyanık bir şeysin. Hakan burada değilken yok ol, çocukları başımıza bırak. Tam o geri dönecekken hop geri gel, öyle mi?
Ben...
Size hesap mı verecek?
Vay vay vay, bunlar çete olmuş be. Siz ne hakla Yağmur'u okuldan alıyorsunuz? Hangi sıfatla? Sizin yüzünüzden müdüre hanımdan yemediğim laf kalmadı. Hadi Yağmur, odana çık da düşün biraz.
Ama...
Sen bu işe karışma.
Boş ver Nana. Onun yüzünü görmeye meraklı değilim zaten.
Babana bütün bunların hesabını vereceksin küçük hanım.
Makbuş, bana da bu kurabiyelerden koysana.
Siz de gidiyordunuz herhalde.
Evet, nereden bildiniz?
Ne oldu buna böyle?
Kesin onun akrabası olacak kadın anneme bir şey yaptı.
Olur mu öyle şey?
Anne, anne.
Simge, hadi yavrum kalk. Kendine gel hadi. Simge, Simge. Kalk Simge, kalk kızım. Hadi.
Nerede o Kulina olacak kadın?
Gitti herhalde.
Hop diye yok oldu.
Nasıl yani?
Of, bir anda yok oluverdi. Sihir gibiydi.
Şaka gibi. Anneciğim, Nana geri döndü ya. Sen yine hayaller görmeye başladın. Kesinlikle psikolojik.
Ay haklısın galiba kızım. Onu görmeye hiç tahammülüm yok, hiç. Hadi hadi, Hakan gelmek üzere. Makbule Hanım, ne oturuyorsunuz? Sıcaklar hazır mı?
Hazır, her şey hazır. Her şey.
Bu Nana'dan kurtulmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Ay yoksa ruhsal dengemi kaybedeceğim. Ay.
Ya.
Ay Hakan.
Ne haber?
Ay. Ya çok özledim seni. Ay hoş geldin.
Hakan, evladım hoş geldin.
Nasılsın? Ay canım benim.
Tamam, sakin ol Simge, tamam.
Seni çok özledim.
Ah,
Ay.
Tamam Simge.
oğlum.
Ay canım.
Makbuş Sultan, Makbuş Sultan.
Hah, hah, yavrum, evladım, canım.
Hoş bulduk Makbuş Sultan.
Ah, yukarıdalar.
Çocuklar nerede?
Sen de yalandan ağlama da git şu yemekleri ısıt.
Süslemeleri görmedi bile.
Asıl babam gelince ben onu şikayet edeceğim.
Ne gıcık ya.
Tamam çocuklar, boş verin onu.
Onu şebeğe çevirsen babam yüzüne bile bakmaz. Ama yapmıyorsun işte.
Aşk olsun.
Baba!
Canlarım benim.
Babacığım.
Oh, yavrularım. Cidden benim.
Kokunu özlemişim vallahi.
Kızım benim. Kelebeğim.
Babacığım ne olur bir daha bu kadar uzun gitme.
Tamam, söz veriyorum. Bir daha kokarcam hiç gitmeyeceğim. Dönmüşsün.
Hı, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ey yaramaz tavşanlar. Ne yaptınız ben yokken bakalım?
Yaramazlık.
Ondan hiç şüphem yok zaten.
Ben çok uslu durdum babacığım. Bak bir şey çizmedim.
Ben sanki üzdüm. Babacığım benim.
Canım. Canım oğlum benim. Canım kızım. <laughs> Demek ben yokken yaramazlık yaptınız ha?
Evet.
Gelin bakalım böyle.
Şu İlayda denilen buz cadısı umarım bana verdiği sözü tutar da insan olurum. Bu arada insan olduktan sonra da sihir güçlerimin kalması için ne isterse yapmalıyım. Sihir güçleri olan bir insan. İşte o zaman dünyayı istediğim gibi yönetebilirim. Güzel.
Sıkma canını, çok yorgun. Bir de çocukları çok özlemiş.
Yarın vakit geçirmeden konuşmalısın Volkan. Darılırım vallahi ona göre.
Tamam tamam.
Evet, hazırız değil mi? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi gelin bakalım.
Hediye zamanı.
Yaşasın.
Yaşasın.
Al bakalım Emre.
Aa, Çok güzel.
Aslan babam. İstediğim bilgisayar oyunları değil mi?
Evet.
Al bakalım çitlenbik.
Çok teşekkür ederim babacığım.
Ha, Özgeciğim bir dakika, bu da senin.
Teşekkürler.
Evet. Makbuş Sultan, bak bakalım beğenecek misin?
Ah, beğenmez olur muyum evladım? Ne zahmet ettin.
Kusura bakma Nana. Burada değilsin diye...
Önemli değil.
Ha Volkan, evet bu da sana.
Hey, teşekkür ederim.
Evet bu da sana Simge.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım. Oh, harika, teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Çok güzelmiş.
Ee, ticaret İngilizcesi.
Çok güzel. Çok beğendim babacığım.
Hadi bakalım. Hediye faslınız bittiyse sofraya.
İşte sabırsızlıkla beklediğim an.
Benim de. <laughs>
Kuru fasulye yaptın mı Makbuş Sultan?
Yapmaz mıyım evladım? Her şeyi yaptım. Dana mandolina bile var.
Bu balonlar neden? Birinizin doğum gününü falan kaçırmadım değil mi?
Hayır. Simgecici senin için yaptı.
Simgeciğim çok komiksin. Çocuk muyum ben?
Biz de öyle dedik ama.
Şimdi çok sessiz olup herkesin yatmasını beklemeli. Sonra da yağmuru alıp hop doğru buzlar gezegenine.
Ellerine sağlık Makbuş Sultan. Ne çok şey yapmışsın.
Beraber yaptık. Yemekten sonra da kutlama yapacağız, hazır ol. Bundan da al hayatım.
Öyle yorgunum ki.
Al.
Yemeğimi yer yemez çocuklarla biraz sohbet edip uyuyacağım. Kusura bakmazsınız değil mi?
Yok canım, ne demek? Siz ailece hasret giderin. <laughs>
Beğendin mi oyunları?
Hem de nasıl?
Teşekkürler babacığım.
Makbuş harika olmuş Makbuş. Her şey çok güzel olmuştu.
Afiyet olsun.
Yarın şirketle ilgili ayrıntıları konuşuruz.
Sabırsızlıkla bekliyorum anlatacaklarını.
Hakan'cığım senin için çok hoş bir parti düzen.
Simge lütfen. Çok yorgunum, kusura bakma.
Ee, iyi o halde şirkette görüşürüz. İyi geceler cicişler.
İyi geceler.
Hadi çocuklar, Nana görüşürüz.
İyi akşamlar.
Bunun için de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güle güle.
İyi geceler.
Çocuklar, kim masal dinlemek ister bakayım?
Ben.
Hoppa! <laughs> Of kokarcam. Gittiğimden beri banyo yapmadım mı yoksa sen?
Ya baba ya yapıyorum hem de her hafta.
Her hafta mı?
Evet.
Vay be. Çokmuş ya.
Ne yapalım?
Hakan.
Efendim. Evet.
Ee, hiç. Hoş geldin.
Hı. Gel bakalım Çitlenbik. Haydi bakalım. Seni uçurayım mı biraz?
Uçur. <laughs> Ay korkuyorum.
Hadi bakalım.
<laughs>
Haydi uçuyoruz.
Dün gece yüzüme bile bakmadı.
Dur be kızım, hemen üzülme.
Bazen böyle içim acıdığında hep bez bebek olarak kalmak istiyorum.
Aa. Aa, oldun işte. Ah deli kız, ah, ah, ah.
Sonra Vladimir kendisine yaklaşan ejderhaya doğru boynunda asılı olan kolyeyi uzatmış. Kolyeden büyülü bir ışık yayılmış. Ejderha birden neye uğradığını şaşırarak gerilemiş. Bu ışık onun Vladimir'e kötülük yapmasına engel olmaktaymış.
Benim kutsal çubuğum gibi.
Ya baba ya. En heyecanlı yerinde kaldın. Hadi devam et.
Kardeşin uyudu. Yarın devam ederiz.
Ya baba ya.
Hadi oğlum hadi, çok geç oldu. İyi geceler. Hadi bakalım. <laughs>
Üf.
Aa, babacığım! Babacığım!
Ne oluyor ya?
Ne oldu çocuklar? Bu kedi de nereden çıktı?
Ya bilmiyorum, sabah uyandığımda yanımda yatıyordu. Ben çığlık atınca kaçtı.
Balkon kapısı açık kalmış. Oradan gelmiş olmalı.
Ödüm koptu ya.
Ben senin ödünü yerim, ödünü. <laughs> Hadi bakalım giyinin şimdi. Bugün sizi okula ben bırakacağım.
Yaşasın. Bir iki dakika daha uyuyabilirim.
E, babacığım, şey, dün Nana'ya neden o kadar soğuk davrandın?
Ben mi soğuk davrandım?
Evet.
Yo, yani... Neyse çocuklar, şimdi bunun sırası değil.
Simge ile evlenmeyeceksin değil mi?
Gel bakalım. Gel bakalım. Bakın çocuklar. Amerika'dayken yalnız başıma çok fazla düşünme fırsatım oldu. Simge olayı benim için tamamen kapanmıştır. O sadece benim iş arkadaşım.
İyi haber diye buna derim. <laughs>
Harika.
Nana'ya gelince... Onunla da denedik ama olmadı. Biliyorsunuz. Benim için sadece siz varsınız. Siz benim her şeyimsiniz. Tamam mı? Hadi bakalım giyinin artık hadi.
Ya.
<laughs>
Aa. Hayda. Kim çaldı bu kapıyı? Aa, Oyun mu oynuyorsun benimle?
Ben çaldım. Aa.
Kızım neredesin sabahtan beri? Hakan'a yine yalan uydurmak zorunda kaldım.
Ya ne yapayım Makbuş? Sabah kedi olarak uyandım. Yağmur beni görüp çığlık çığlığa bağırınca Hakan da beni dışarı attı.
Kedi olarak mı uyandın?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nana.
Ah! Kulina.
Hayatım, sana ihtiyacım var.
Benim de.
Nana, Nana, ben sana söylüyorum. Nana bir kere suçsuz, tamam mı?
Gitmeseydik böyle olmayacaktı.
Hayır, o bir şey yapmadı.
Nana'nın yüzünden. Buna siz izin verdiniz.
Hayır.
Nana, ne yapacağız peki?
Onunla ilgili. Bu zaten olacak bir şey.
Tamam.
Ben de dağ başından hiç gitmeyelim demiştim. Gördünüz işte başımıza gelenleri.
Yani bir daha gezegenimize geri dönemeyecek miyiz?
Durun canım, sakin olun. Hiç öyle şey olur mu?
Nasıl sakin olur Sayın Kirkon?
Ha?
Artık gezegenlerimiz buzlar altında. Burada lider olmak için çırpınmamızın da bir anlamı kalmadı. Öyle değil mi arkadaşlar?
Bu gerçekten çok korkunç.
Evet.
Ne yapacağız söyler misiniz? Burada olmayacağız. Hiçbir anlamı kalmadı.
Bir dakika.
Buzlar altında.
Bir dakika.
Ne yapacağız?
Sakin olun.
Şuna bak ya.
Gezegenlerinizi İlayda'nın sihirinden kurtarmak için her şeyi yapacağım.
Ne yapacaksın söyler misin?
Hı hı.
Tüm öğrencilerin gezegenleri buzlarla mı kaplanmış?
Evet, seni kurtardılar ya. İlayda onlardan intikam almak için.
Ama bu çok acımasızca.
Ay daha fazla dayanabilir miyim bilmiyorum.
Ay Makbuş, sakin ol. Şimdi tansiyonun çıkacak lütfen.
Ay. Ah.
Oyuncaklar dünyasını ve diğer gezegenleri İlayda'nın sihrinden kurtarmak için hemen bir şeyler yapmalıyız.
Kulina, onlar için her şeyi yapmaya hazırım. Sonuçta İlayda'nın elinden beni onlar kurtardı. Ama ne yapabilirim? İlayda çok güçlü.
Öncelikle Kirkon amcanın derslere devam edebilmesi için altı öğrenci ihtiyacı var. Sen eğer altıncı öğrenci olursan dersler devam eder ve böylelikle bir çözüm yolu ararız Hanana.
İyi ama derslere nasıl gireceğim?
Hakan?
Yani.
Dersler gündüz nasılsa Hakan gelmeden evde olursan sorun olmaz ha. Hadi Nana, okul kapanırsa bu sorunu hayatta çözemeyiz.
Tamam Kulina, madem öyle olması gerekiyor. Tamam.
Ha, sen bana ne diyecektin?
Kulina, ben ikide bir de kediye dönüşüyorum.
Ya.
Kediye mi?
Kediye.
Ay bir an önce şu dersler bitse de parti başlasa.
Hadi çabuk ol.
Selim'le dans etmek için sabırsızlanıyorum.
Nerede olacak peki parti?
Bahçede.
İyi ama hiçbir hazırlık yapılmamış.
Evet, yiyecek falan olmadan parti olmaz ki.
Merak etme şekerim, teyzem her şeyi ayarladı. Hizmetliler yemekhanede her şeyi halledecek.
Tabii bir de kül kedisi.
Parti için bir yıl C D getirdim. Çılgınca dans etmek istiyorum. İçimde müthiş bir enerji var. Bomba gibiyim.
Aman dikkat et de patlama.
Kırdığı vazoyu ödeyemediği için kantinde çalıştığı doğru mu?
Evet.
İyi de ailesi bir vazoyu bile ödeyemiyorsa bu okulun parasını nasıl ödüyor o zaman?
Allah bilir artık.
Annesi yokmuş biliyor musunuz?
Hiç şaşmadım. Bir terbiye görgü almadığı belli. Kitap okuyacağına kantinde çalışıp borcunu ödesene.
Koş oğlum koş.
Hadi. Onları aldırma sen.
Ya lütfen. Artık sizin grubunuza girmeyi hak etmedim mi?
Tabii ki hayır. Bu o kadar kolay mı canım? Üf, sıktın artık.
Merhaba.
Of, yine mi sen? Çekilsene. Selim. Müzik C D'sini getirdin mi?
Ya biz yeni taşındığımız için bulamadım C D'leri.
Ben getirdim. Hem de bir sürü.
Aman ne güzel. Aferin sana.
Basket ya. Bak şimdi.
Bu çocuğa gıcık oluyorum ya.
Petek lütfen ya. Ne olur ne olur.
Şuna bak.
Petek lütfen. Petek hadi ama lütfen.
Madem bu kadar yalvarıyorsun, öncelikle yeteneklerini göreceğiz. Örneğin bizim gruba girebilmen için çok güzel şarkı söylüyor olman gerekir.
Kesinlikle. Tamam. Söyleyeyim mi?
Başla bakalım.
La donne mobile, qual viva il vento. La donne mobile, qual viva il vento.
O öyle değil bir kere.
Yani.
La donne mobile, qual viva il vento. La donne mobile, qual viva il vento.
Bravo.
Sizin grubunuza girmek için çok güzel şarkı söylemek gerekiyor galiba, öyle mi?
Evet şekerim. Denemek ister misin?
Tabii.
Yolun yarısı beni kendime getiren aşk acısı, kimi gökteki yıldız kadar yanıp sönenleri, kimi çöldeki serap kadar yalanmış her şeyi. Bembeyaz bir zakkum gibi zehirmiş gerçeği. Asıl olan benmişim, geçin her şeyi.
Bravo! Bravo! Bravo!
Evet, çok güzel. Bravo!
Sadece şarkı söylemek yeterli değil ama.
Ben sizin grubunuza girmek istemiyorum ki. Canım istedi, şarkı söyledim.
Vay be, kızda amma ses varmış değil mi?
Merhaba. Müdürün odası nerede biliyor musun?
Şurası.
Yardım etmemi ister misin?
Hayır, öğretmenler odası hemen şurada. Bırakıp çıkacağım.
Sen öğrenci değil misin? Niye bunu sen taşıyorsun? Görevli yok mu?
Var da şey, boş ver, uzun hikaye.
Aa, önüne baksana kızım.
Ama ona sen çarptın.
Sen onun avukatı mısın ya?
Evet öyleyim. Ne oldu?
Demek kül kedisini koruyorsun. Bana bak kızım, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Evet, kısa sürede kim olduğunu anladım senin.
Ben okul müdüresinin yeğeniyim. Sakın bana bulaşma. Belli ki yeğenisin. Bu okuldan atılmak istemiyorsan benimle uğraşma.
Bu yaptığın çok ayıp.
Sen ne yaptığını sanıyorsun bakayım? Hemen benim odama geliyorsun.
Film mi seyrediyorsun? Hadi canım işini yap.
Hadi hadi.
Hadi yürü.